Oo hacı. Vay vay vay. Kim ilk önce geldi? <laughs> Friedhof. <laughs> Selam dostlar. Ve aleyküm selam gençlik. Vallahi ben de tam ayarları yapıyordum. Rido, Cansın, Çip Çip, Resulcum. Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. <laughs> Oo, kedicik. Kedi kaybolmuş. Almanya'da hayat. Aleyküm selam, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Hacım yarın burada bayram ve dükkanlar kapalı. O yüzden bir markete gittim hemen. Biraz alışveriş. Ben alışveriş için çıktım. Gel. He, nerede geziyorsun hacım? Köln. Köln güzel. İyi. Nasıl hava, yağmurlu mu orada? Burada bütün gün yağdı hacım. Den ganzen Tag hat es geregnet. Güzel. Ne var ne yok orada? Köln'ü de hiç gezmedim ben var ya. Birçok birçok kere içinden geçtim. Hatta tam içine girmiştik. Yolumuzu mu kaybettik? Bir yanlışlık oldu. Navigasyon galiba hatasıydı. Öyle bir Şu anda burada yağmur görüyorum bak. Hava çok güzel. Dur bakayım. Evet, şöyle yapayım hacım. Baksana. Evet. Bak. Senin şey tarafın, Köln tarafı bu taraf hacı. Batı. Ve karşıdan acayip yağmurlu hava geliyor. Green screen de güzelmiş. Evet, bugünkü paylaştığım videoyu izlediniz mi gençler? Oo, like'lar 10 tane oldu hacım. Lan Volkan senin var ya ben. <laughs> Lan oğlum sen ne tip adamsın lan? Vallahi adam hiç bırakmıyor ana. Bir taviz vermiyor lan. Evet. Teşekkürler like'lar için gençler. Elleriniz dert görmesin. Muhtemelen XP geldi hacım. Teşekkür ediyorum. Cansın XP'yim. Sen de olmasan çöl olduk vallahi. <laughs> Oğlum Allah sizi be. Sayınan mı veriyor? Ne yapıyor bilmiyorum ki. Ne yaptım? Hayırdır? Yine hangi rüzgar attı seni buraya? Seninle uğraşmak güzel ya diyor. Hacım sendeki o serbestlik bende de olsa ben de uğraşırım milletle. Ama öyle değil. Gerek yok. Neyse. Bugün küfür etme, tamam mı? <laughs> Yok la yok. Bundan sonra atmam. Ben atmam. Başkaları ne yapar bilmem.
Best Simit in town. Gerçekten doğru. Frankfurt'ta muhtemelen en güzel simitleri yapanlar. Bence.
Şey.
Life Inco.
Ha?
Life Inco. So.
Çöpte ağzına kadar dolu.
Aa, bak giderken onu götürecektim ben ya. Aa. Aa, olamaz. Neyse. Şey aldım. Austernpilze für morgen. Biraz meyve suyu. Hi Emin.
Ay. Ay.
Guck mal, ich habe für dich Wassermelone geholt.
Nee.
Hı.
Ich will heißen Kakao.
Tamam.
Ach du lieber Gott, echt jetzt? Und die Tüte bleibt dann hier. <clears throat>
Ich will Wassermelone.
Ja, was willst du jetzt? Willst du Kakao, willst du Wassermelone?
Aa, keseyim mi karpuzu? Hı? Soll ich? Türk kahvesi.
Nein.
Was ist das?
Der wollte doch Dings haben. Kakao.
Almanya'da hayat. Volkan. Affetti mi affetmedi mi bilmiyorum hacım. Biz de fazla şey yapmıyoruz yani. Birkaç kere canlı açtım ama yoktu yanımda. Yani yanımda diyorum, gelmedi live. Evet, yarın mantar yiyeceğiz. Ama bunlar körpe bayağı güzel. Hiç şey yapmaya da gerek yok kesmeye. Bunlar direktmen tavaya böyle cızbız.
Neyse. Gençler.
Dings, çöpü şey yapsan.
Evet, çöpü şey yapacağım. Ya ben sonra tekrardan açacağım stüdyodan.
Aynen.
Şimdi bir test amaçlı bakalım dedim. Kim var kim yok. Okey, sonra gelirsiniz ya. Tekrardan görüşürüz. Okey. Yok yok. Şey yapma. Kimsenin kızdığı mızdığı yok hacım. Tamam. Sonra. Okey, hadi. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.